Hayal Ailesi.
Ah, merhaba arkadaşlar. Rusya'ya gitmek için bavulumu topluyorum. Oh, uzun zamandır zaten bir tatile ihtiyacım vardı. Hem işte olacak, yeni pro- proje de var. Şunu böyle koyayım. Güzel ka- kafamı toplamış falan olurum. Çok tatlı değil mi? Ben bunu çok seviyordum. Lili ve Leo burada kalacağı için üzgünüm ama onlar yaz okuluna gidecek. Burada çok güzel zamanlar geçirecekler. Hem Ayşe de var. Onlara çok iyi bakıyor. Heh. Makyaj tamam. Güzel kokmak için parfüm.
Gel Lili'cim bak, bebeğinin saçlarını örelim. <laughs> Ben bu bebeğimi çok seviyorum Ayşe. <laughs> Evet. Saçları çok güzel. <laughs>
<laughs> Ben hazırım.
Hadi annenizi uğurlayalım.
Çocuklar ben gidiyorum. Ay sizi çok özleyeceğim, tamam mı? Uslu durun. Ayşe ablanızı üzmeyin.
Üzmezler üzmezler. Merak etmeyin, onlar yaz okulunda çok eğlenecekler. <laughs> Evet. Anneciğim.
Tamam. Hadi görüşürüz, ben gidiyorum. Hadi seni de öpeyim. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Size iyi tatiller.
Size de çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Ne demek? <laughs> Teşekkür ederim.
Hadi görüşürüz. <laughs>
Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay annesi. Hadi bakalım. Biz de yaz okulu için hazırlanalım. Leo'nun ayakkabılarını giyelim. Nasıl gideceğiz? Barbie'yi arıyorum Lili'cim. Onun arabası var. Bizi götürür. Alo. Merhaba Barbie. Barbie geldi galiba. Hadi çocuklar çıkalım.
Geldik Barbie. Hoş geldiniz kızlar. Merhaba Barbie. Teşekkür ederiz bizi getirdiğin için. Kemerlerinizi bağlayın. Hı hı. Gidiyoruz. Ah, kızlar, sihirli ormana geldik. Ayşe'cim, ben buradan ilerisini devam edemem. Hoşçakalın. Sağ ol Barbie, teşekkür ederiz.
Peki bundan sonra nasıl gideceğiz?
<laughs> Merak etmeyin çocuklar, bu sihirli ormandan bizi Twilight Sparkle geçirebilir.
Efendim Ayşe, beni çağırdın.
Merhaba Twilight Sparkle. Sihirli ormanı geçemiyoruz. Bizi Unicorn yaz okuluna götürür müsün?
Hadi atlayın. Tabii ki de götürürüm. Ah, Ayşe, üzgünüm ama bu okyanusu geçebilmem mümkün değil.
Tamam Twilight Sparkle, buraya kadar getirdiğin için sağ ol. Hoşça kal.
Size bol şans. Peki burayı nasıl geçeceğiz?
<laughs> Okyanusu geçmemize de bize şarkı yardım edecek. Şarkı, okyanusu nasıl geçeceğimizi bilmiyoruz. Bizi Unicorn yaz okuluna götürür müsün? İşte geldik.
Teşekkürler Şarkı. Yolculuk çok eğlenceliydi. Sağ ol.
<laughs> İşte Leo, işte Lili'cim. Unicorn yaz okuluna geldik.
Merhaba. Unicorn Yaz Okulu'na hoş geldiniz. Ben de sizi bekliyordum.